Merhaba değerli öğrenciler. Bir önceki konumuzda cümlenin yapısını derinlemesine incelemiştik. Bugün ise yazılı anlatımın vazgeçilmez parçası olan noktalama işaretlerine bakacağız. Cümlenin anlamını, akıcılığını ve duygusunu belirleyen en önemli unsur noktalama işaretleridir. Hiç zaman kaybetmeden noktalama işaretlerinin ilki olan noktayla başlayalım. Klasik olarak nokta cümlenin sonuna konuluyor. Bunu herkes biliyor. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama cümle sonunda kullanılan yerleri de vardır. Peki bunlar nelerdir? Hemen bakalım. Kısaltmalarda kullanılıyor. Örnek doktor, TC ve benzeri gibi kısaltmaların sonuna nokta konuluyor ya da arasına nokta koyuluyor. Ya da sayıların, tarihlerin arasına 12.12.2025 yani tarih yazarken araya nokta koyuyoruz. Para ve ölçü birimlerinde mesela 3,5 TL dediğimiz zaman 3.50 kuruş yazacağız ya. O 3 ve 50 kuruşun arasına nokta koyuyoruz. Bunların dışında bir istisnamız var arkadaşlar. Kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Tekrar ediyorum, kısaltmalarda nokta kullanılmaz. Nelerdir bu kısaltmalar? Türkiye Büyük Millet Meclisi yani TBMM ya da LGS gibi, TRT gibi bu gibi kısaltmaların arasında nokta koyulmuyor. Koyulursa yanlıştır. Bir diğer noktalama işaretimiz ise virgül. Evet arkadaşlar. Şimdi cümlede anlamını netleştirmek ve okumayı kolaylaştırmak için kullanılır. Bunlar nelerdir? Sıralı kelime ve ögeleri ayırmak için. Örnek veriyorum. Elma, armut, muz ve çilek aldım dediğim zaman elmanın, armutun ve muzun arasından virgül geliyor. Ya da örnekte verdiğimiz gibi okulda matematik, fen, edebiyat dersleri vardı dediğimiz zaman matematiğin, fenin, edebiyatın arasına virgül koymak zorundayız. Ya da çok uzun cümlelerde anlam karışıklığını önlemek için de virgül kullanıyoruz. Örnek veriyorum, ders çalışırken müzik dinlemeyi severim. Ders çalışırkenden sonraki kısma virgül koyuyoruz ki anlam karmaşası yaşanmasın. Üçüncü, seslenme ve hitaplardan sonra mesela Orhan biraz bekler misin dediğimiz zaman Orhan'ın arasına virgül koyuyoruz ve özneyi burada vurguluyoruz aslında. Ara söz ve açıklamalar için de kullanılıyor virgül. Nelerdir bunlar? Kitaplar bilindiği gibi insanın en iyi dostudur dediğimiz zaman kitaplardan sonra virgül koymak zorundayız. Ya da güzel konuş dediğim zaman burada bir hitap var, böyle bir duygu var değil mi? Hani karşımızdakini sanki uyarıyormuş gibi bir hitap oluşuyor. Ama araya virgül koyduğumuz zaman ne oluyor bu sefer? Güzel konuş. Ha evet doğrusun, haklısın, devam edebilirsin, güzel konuş anlamına geliyor. İkisinin arasında bir virgül çok farklı anlamlara sebebiyet verebiliyor. O yüzden virgülün kullanım alanlarını ve yerlerini iyi bilmemiz lazım. Yoksa cümlenin anlamı tamamen değişebiliyor.
Sıradaki noktalama işaretlerimiz soru işareti ve ünlem. Arkadaşlar soru işareti cümleyi okuduğumuz zaman bize bir soru sorması gerektiğini anlayacağız. Çok basit yani, bunun üzerinde çok durmayacağım. Okuduğumuz zaman bileceğiz ki bize bir soru soruyor. Ünlem ise duygularımızı belirttiğimiz anlamına geliyor. Bunlar nelerdir? Harika bir gün dediğimde o gün işte mutlu olduğumun anlamına geliyor ve sonuna ünlem koyduğum zaman mutlu olduğumu göstergesi oluyor bu. Aşk olsun, sen bunu bana nasıl yapabildin dediğimde ise burada bir sitem anlamı var değil mi? Yine aynı şekilde bir kırgınlık gibi bir hissiyatımızı sunuyoruz biz cümlede. Yeter konuşma dediğimizde ise burada bir kızgınlık var. Hani karşımızdakine kızıyoruz, yeter konuşma diyoruz. Hani oradaki duygumuzu belirtiyoruz. Oraya ünlem koymak zorundayız ki karşımızdaki insan duygumuzu anlasın mesaj yoluyla. Soru işareti ve ünlemi de geçiyorum. Sıradaki noktalama işaretimiz iki nokta. Açıklama yaparken, örnek verirken veya alıntılar kullanırken iki nokta kullanmak zorundayız arkadaşlar. Şimdi açıklama yaparken ya da önce ne yapmamız gerekiyor örnekte görelim. Başarı için 3 şeye ihtiyacım var diyoruz. 2 nokta atıyoruz ve açıklama yapıyoruz değil mi? Bir şey açıklayacağımız anlamına geliyor. Çalışmak, sabretmek ve pes etmek. Örnekte anlaşılıyor değil mi? Bir şey açıkladığımız. İkinci olarak örnekler sıralamadan önce kullanılır. Nedir bu? Örneğe bakalım yine. En sevdiğim renkler şunlardır. Mavi, yeşil, kırmızı. Yani açıklıyoruz yine sırayla bir şeyler açıklamadan önce de iki nokta koyuyoruz cümleye. Burada da örnek vermişiz. Bakalım. En sevdiğim meyveler şunlardır. Elma, muz ve çilek. Yine bir şeyler açıklıyoruz ve bir şeyler açıklamadan önce yine iki nokta koymak zorunda oluyoruz. Diğer önemli kullanım alanı ise arkadaşlar alıntı ve konuşmalardan önce de iki nokta kullanılıyor. Örnek veriyorum. Atatürk şöyle demiştir diyoruz. İki nokta atıyoruz. Eğitimde feda edilecek tek bir fert bile yoktur. Anlıyoruz ki başkasının sözünü ya da bir şey açıklıyoruz. Yine oraya iki nokta koymak zorunda oluyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik en can alıcı kısma. Noktalı virgül. Çok karıştırdığımız bir nokta. Aslında çok kolay ama dikkat etmemiz gereken bir yer. Noktalı virgülün 3 tane kullanım alanı vardır. Bunlardan ilki içinde virgül bulunan uzun cümleleri ayırmak için kullanılıyor. İkincisi bağımsız ama anlamca ilişkili iki cümleyi bağlamak için kullanılıyor. Üçüncüsü ise ancak, çünkü, yani, fakat gibi bağlaçlardan önce kullanılıyor. Gelin bunları örneklerle pekiştirelim. Hava bugün çok sıcak, denize gitmek harika bir fikir olabilir dediğimiz zaman dikkat ediyorsak burada iki tane farklı bir cümle var. Şimdi bu iki cümleyi neyle ayıracağız biz? Noktalı virgülle. Okuduğumuz zaman zaten kendisini belli ediyor. Nereye noktalı virgül koymamız gerektiği. Zaten hava bugün çok sıcak ayrı bir anlam taşıyor. Denize gitmek harika bir fikir olabilir dediğimiz cümle ise ayrı bir anlam taşıyor. Okuduğumuz zaman anlayabilirsiniz.
Yani kısaca neydi? Bağımsız ama anlamca ilişkili iki cümleyi bağlamak için kullanılıyordu noktalı virgül. Diğer bir örneğimize bakalım. Ankara Türkiye'nin başkentidir. İstanbul en kalabalık şehirdir. Arkadaşlar cümleye baktığımızda uzun ve virgüllü değil mi bu cümle? Şimdi biz bu cümleyi de ortadan ikiye böldüğümüz zaman noktalı, noktalı virgülle beraber anlamlı bir hale geliyor. Şimdi o noktalı virgül oradan çıkardığımız zaman oraya da virgül koyarsak değişik bir hal alıyor cümle. Bu durumu ben size kısaca şöyle açıklayabilirim. Eğer listede ya da cümlede öğeler karışıksa ve virgül tek başına yeterli olmuyorsa o zaman noktalı virgül kullanmamız gerekiyor. Noktalı virgülle ilgili son olarak ne demiştik? Bağlaçlardan önce kullanılıyor demiştik değil mi? Şimdi onun örneklerine de bakalım beraber. Dersine çok çalıştı ancak sınavı geçemedi. Ancak bir bağlaçtır. Otomatikman ondan önce noktalı virgül kullanmak zorundayız. Her şeyi açıkça anlattım. Yani yanlış anlaşılma olmamalı. Buradaki yani de bir bağlaçtır ve mecburen yani'den önce de noktalı virgül kullanmak zorundayız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar noktalama işaretleri daha devam edecek. Ancak videoyu çok uzun tutmamak için burada sonlandıracağım. Buraya kadar geldiğimiz noktaya kadar aslında soru çözmeyi unutmayalım. Diğer videoda görüşmek üzere.